Tıp alanında devrim gibi buluş. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan bir Türk hastane virüsünü anında yakalayan cihaz geliştirdi.
Bu yıl 12.si düzenlenen ve sadece New York Üniversitesi öğrencilerinin başvurduğu yeni girişim teknolojileri yarışmasına liderliğini yaptığı 3 kişilik ekiple katılan Avdar Şan birinci oldu. Şan ve ekibi projeleriyle MRSA adıyla bilinen antibiyotiklere dirençli bakteri türünün teşhisi için başarılı şekilde kullanılabilecek bir cihaz geliştirdi. Cihaz iki parçadan oluşuyor. Bir okuyucu ve bir elektronik yonga yani çip. Okuyucu yonganın üzerindeki bilgileri taramak için kullanılıyor. Yonganın şekli günlük hayatta kullanılan flash belleklere benziyor. Cihazın etkinliğini daha çok hastanelerde görülen MRSA bakterisinin teşhisinde deneyen Avdar Şan ve ekibi bu alanda kullanılan cihazların hız yetersizliğine cevap buldu. Şan ve ekibinin geliştirdiği cihaz hedef molekülleri çok kısa sürede ve büyük bir hassasiyetle tespit ederek teşhisteki gecikmeyi ortadan kaldırıyor. Antibiyotiğe dayanıklı olan MRSA bakterisinin sebep olduğu hastane enfeksiyonu, Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre ölüm nedenleri arasında kalp hastalıkları, kanser ve beyin kanamalarından sonra 4. sırada. Dünya Sağlık Örgütü yatarak tedavi gören her 10 kişiden birinde hastane enfeksiyonu görüldüğünü bildiriyor.